Merhaba arkadaşlar, ben Şiir Tufan. Bu videoda sizlere akrilik boya ile yapabileceğiniz 3 tane çok basit ve güzel çalışma fikri vereceğim. Ben bu çalışmaları yaparken Mona Lisa'nın 120 gramlık kraft kağıdını kullandım. Siz bu kağıdın aynısını da kullanabilirsiniz. Ama elinizde varsa daha yüksek gramajlı, 300 gramlık mesela bir kağıt kullanmanızı da tavsiye ederim. Buna da yapılabiliyor ama birazcık ince kalıyor. Daha dikkatli olmanız gerekiyor. Kullandığım boyalar Art Deco'nun akrilik boyaları, kullandığım fırçalar ise normal sulu boya fırçaları. Ve kağıdı masaya sabitlerken de kağıt bant kullanıyorum. Normal bant kullanırsak kağıdımızı kaldırırken yırtılır, kağıt bant kullanmamız gerekiyor. Ben bu çalışmaları yaparken akrilik boyaların içerisine hiç su karıştırmadım. Çünkü kağıdımın gramajı çok yüksek olmadığı için su karıştırırsam eğer yıpranırdı diye hiç su karıştırmadan bütün çalışmaları yaptım. Çalışmaları yapmak gerçekten çok basit ve sizin de yapabileceğinize inanıyorum. Eğer yaparsanız benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Ve videomu beğenirseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. YouTube'da çok yeniyim ve sizin destekleriniz benim için çok çok önemli. Keyifli seyirler hepinize. Teşekkür ederim.